Ben götürdüm seni havalimanına kadar ya.
Ya biliyorum, biliyorum ama öyle kötü olurdu.
E böyle çok mu iyi oldu?
Ama Mesut.
Anlamadım ki niye böyle apar topar. Zaten 2 güne mesaideydik.
İşte aradılar, çağırdılar. Ne yapabilirim gözünü seveyim ya.
Öf.
Mesut, hadi sıkma kendini. Ev sana emanet, tamam mı? Sen de sana emanetsin.
Şş, bana bak. Dikkat et. Gidince ara beni. Biz bir şekilde nasıl bilmiyorum ama halletmeye çalışacağız işte. Yani tayini geri aldırma falan ne lazımsa.
Tamam, biliyorum, tamam biliyorum ama sen de sıkma kendini, tamam mı? Sen önce kendin göreve dönmeye bak, olur mu?
Dönsem nereye döneceğim ya? Sen yoksun. Ekip yok. Rıza Baba emekli.
Mesut ya, rica ediyorum güzel yolcu et beni ya. Seni çok seviyorum.
Ben daha çok seviyorum seni. Bin bakalım hadi, hadi.
Hadi.
Malatya Malatya bulunmaz eşin.
Gitti mi kız? Yetişemedim mi?
Gitti. Şimdi gitti.
Bana ne bağırıyorsun oğlum? Bana bak, iyi alıştın sen ha.
Ya usta hiç tadım tuzum yok. Gelme üstüme ya.
Anladık, tamam, bizim de yok. Tamam. Eve mi gireceksin, ne yapacaksın sen?
Ne bileyim ya.
İyi bin gidelim, Gazi'ye maziye gidelim. Kafan dağılsın hadi. Hadi.
Öf.
Allah Allah.
Şeytan diyor. Ara havalimanını. Yap yalandan bu bomba ihbarı. Uçak da kalkmasın, Selin de gitmesin.
Ne güzel düşündün ya. Maşallah.
Ne olacak ki? 2 gün daha gitmeyi verse ne olacak yani? Hemen aradılar görevde görevi, yandılar bittiler sanki anasını satayım. Dön şuradan, dön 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 şuradan.
Ya karışmasan hep gittiğim yol.
Ya dön işte, uzatma usta. Bir de seninle uğraşmayayım ya.
Ya sabır ya selamet ya.
Ben de mi tayin istesem Malatya'ya? Ayarlar mı Enginler falan? Rıza Baba'ya da sorulmaz artık. Kimdi o bir tane herif vardı bakanlıktan gelen, hani neydi ya neydi?
İsa.
Onunla falan konuşsam.
Ya sen önce bir göreve dön de.
Neden ya? Memur değil miyiz hala? Açığa aldılar tamam. Orada da durayım açıkta Malatya'da. Ben Türkiye'nin her yerinde açıkta durabilirim yani. Yeter ki Selin yanımda olsun.
Ya söylediğin sana mantıklı geliyor mu?
Tamam tayin falan istemem. Ben tekten gideceğim. Hatta neden gitmedim? Niye yalnız gönderdim kızı?
Beraber mi gideceksiniz?
Evet, evet. Niye akıl etmiyorsun bunları? Neden uyandırmıyorsun insanı Çoban Spor?
Vallahi çeker vururum seni ha. Bana ne tersleniyorsun lan hayvan?
Dön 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 dön, buradan dön. Dön dön dön. Şey yap buradan. Şey yap buradan.
Ya ne alaka ya?
U dönüşü, U dönüşü. Ya dön!
Bıktım be, vallahi billahi bıktım ben ya. Bıktım ya.
U dönüşü, U dönüşü yap buradan. U dönüşü yap. Gideceğim ben. Çabuk ol birazdan. Hadi delirtme beni ya. Dön. Serbest arkası.
Ya kaza yapacağız. Lan ne alaka şimdi, biz nereye gidiyoruz?
Tut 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 tut. Yürü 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 yürü. Gidiyoruz işte. Dur dur gidiyoruz.
Oğlum bir sürü taksi var. Seninkini nasıl bulacağız?
34 Trabzon Fatsa Giresun. 111.
Yuh. Aklında mı tuttun lan?
Neden yani tutamaz mıyım?
Yok bir şey yok, tamam. Arasaydık kızı. Konum monum bir şey atardık. Bekliyoruz derdik.
Çok konuşuyorsun çok vallahi yeter. Biraz sus be artık sus. Dur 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 dur.
Kalk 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 kalk.
Mesut ne oluyor?
Gel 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 gel. Selin gitme.
Ne? Ne? Abi ne oluyor ya? Mesut bir şey mi oldu? Korkutmayın insanı.
Yok yok, öyle bir şey değil.
Benim aklıma bir şey geldi. Yani bu Malatya falan hallediyorum onu, çözdüm.
Çözdün. Hemen yarım saatte çözdün yani.
Evet evet. Hem de kesin kesin çözüm.
Peki sorabilir miyim? Neymiş kesin çözüm?
Yani artık böyle ayaküstü olacak da yani <laughs> Yani
Mesut.
evleniyorsun. Yani benle evleniyorsun. Malatya'ya gitmiyorsun. Yani Malatya ya da başka yer fark etmez, tayini durduruyoruz. Ya yani eş durumundan olunca, yani biz eş olunca, yani evli olunca eş oluyoruz ya. Eş oluyoruz yani. Yani sen memursun, ben memnunum benden, sen memnunsun benden. Ben memurum, sen memursun, memnunsun. Ben eşin oluyorum yani. Yani ikimiz de memnun memur olduğumuz için ikimiz de aile olarak yani evleneceğiz biz. Değil mi? Öyle değil mi usta? Öyle olmuyor mu yani?
Öyle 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 öyle. Çok güzel anlatıyorsun. Aynen devam et. <laughs>
Ya nasıl gelmiş aklıma ama. Şş, iyi değil mi? İyi değil mi? Sen ne diyorsun?
Yani ben hiç böyle düşünmemiştim ki evlilik meselesini. Yani denedik ettik de bir ara ama.
Ya onlar geçti gitti tamam canım. Ama bu sefer geçmesin. Yani sen gitme ya. Eşim olarak yani. Eşim olarak. Evlenelim diyorum yani. Olur mu?
Olur tabii, olur. Allah'ın delisi, olur. <laughs>
Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Hey hey hey!